İstanbul bahane Ah be sevgili Ah, ah. Şöyle bir çıkıp da gelsen İstanbul'a Boğazı yara yara Bir gündüz vapuruyla mesela Karşılasam seni yeni kapı iskelesinde Evin önünde bir balık ekmek yesek seninle. Salaş bir balıkçı da Yanında turşu suyla Oturduğumuz o küçücük taburelerin Rahatsızlığını aldırmadan Muhabbetin dibine Dibine vursak Sonra, sonra Galata Kulesi'nde alsak soluğu. Çıkıp en tepesinden kuş bakışı seyrederken bu şehri, kahvelerimizi yudumlasak seninle. Ben kahveyi az şeker içerim ya, senin kahveyi nasıl sevdiğini öğrensem orada. Galata Kulesi'nden inip İstiklal Caddesi'ne yürüsek seninle Belki el ele Beyoğlu'nun göbeğinden Taksim'e uzansa yolumuz Sonra ver elini dolma bahçe İnce belli bardakta bir çay ısmarlasam sana Şöyle tavşan kanı Ya da çayı boş ver be sevgili Yudum yudum aşkı içsek orada seninle İçinizde kelebekler uçuşurken Ortaköy'e yönelsek mesela Bebekte bir bakış atsam gözlerine ve gözlerim gözlerinle buluşsa Bir ok gibi bassa kipiklerim yüreğime Sen utansan Ben utansam Ve aşkı saçlarında yakalasak Biraz daha sokulsak birbirimize Hisar üstünden izlemeli gün batımını Güneşin kızıldığı yararken gökyüzünü Ey sevgili Maviliğinden bir sevda yaratmalı artık Cayır cayır yanan şüreğimize Boğazın serin sularından bir damla akıtmalı Ya da onu da boşver ver. Be yangına körükle gitmeli Ah be sevgili ah, ah. Hani dedin ya bir çıkıp da gelsen İstanbul'a İstanbul bahane ey sevgili Hadi çık da gel sen bu deli aşka Hem biliyor musun İstanbul'da İstanbul'da aşk bambaşka. bambaşka